Evet, eş ve zıt anlamlı kelimeler yarışmamızın ikinci grubundayız. Ahmet'le başlıyoruz. Ahmetciğim maskeni indir. Çocuklar yüksek sesle söyleyin, tamam mı sorduğum soruların cevabını? Ahmet, hediye eş anlamlısı.
Armağan.
Fuat, mektep eş anlamlısı.
Okul. Okul.
Aferin. Zehra maskeni indir. Zehra, fakirin eş anlamlısı. Gürcü, elerim bak Gürcü. Efendim? O zıt anlamlısı oluyor. Elendin. Elendin. Gürcü'yle devam ediyoruz. Gürcü. Büyük eş anlamlısı.
Küçük.
Hmm. Bak bir daha affetmem ha. Elerim. Tamam mı? Nazlı. Beyazın eş anlamlısı.
Ak.
Ak. Aybüke. Şehrin eş anlamlısı. Aferin. İbrahim. Fazla eş anlamlısı.
Az.
Fazla eş anlamlısı.
Çok.
Aferin. Berfin, temizin eş anlamlısı.
Temiz pak.
Aferin. Talha Yıldız, küçüğün zıttı.
Büyük.
Aferin. Azat, uzunun zıt anlamlısı.
Küçük.
Uzunun zıt anlamlısı.
Büyük.
Uzunun zıt anlamlısı.
Benim öğretmenim.
Üç, iki, bir.
Sıfır.
Elendin. Neydi uzunun zıttı?
Kısa. Kısa.
Kısa. Evet. Ahmet'le devam ediyoruz. Ahmet, çeşit eş anlamlısı.
Tür.
Evet. Fuat, kibarın eş anlamlısı.
Nazik.
Aferin. Gürcü, hikayenin eş anlamlısı.
Öykü.
Nazlı Esma, gecenin zıttı.
Gündüz.
Evet. Aybüke, sabahın zıt anlamlısı.
Akşam.
Evet. İbrahim, hatıra eş anlamlısı. Hatıra eş anlamlısı. Üç, iki, bir. Elendin İbrahim. Hatıranın eş anlamlısı. Anı. Berfin. Şşt. Rüzgarın eş anlamlısı.
Yer.
Aferin. Talha Yıldız. Kalp eş anlamlısı.
Yürek.
Aferin. Tekrar Ahmet'e döndük. Ahmet, görev eş anlamlısı.
Vazife.
Aferin. Siyahın zıt anlamlısı. Fuat.
Beyaz.
Aferin. Gürcü, al kelimesinin eş anlamlısı.
Beyaz.
Al.
Kırmızı.
Ama iki oldu Gürcü. Düşünerek cevap vereceksin. Tamam mı? Elendin.
Öğretmenim şey ben, ben bazen o ikisini karıştırıyorum.
Elendin, iki oldu çünkü. Biraz yaklaş. Nazlı Esma. Ak kelimesinin eş anlamlısı. Ak. Üç.
Beyaz.
Ha. Evet. Vatan kelimesinin eş anlamlısı Aybüke. Vatan. Şşt. Efendim? Aa, vatan.
Millet. Millet. Yurt.
Hayır. Elendin Aybüke. Aferin, sevgi yurt olacaktı. Berfin, millet kelimesinin eş anlamlısı.
Yurt.
Ha?
Yurt.
Duymuyorum ki ne dediğini. Maskeni indir Berfin.
Yurt.
Aferin. Ne?
Yurt.
Hayır, millet dedim.
Ulus.
Şşt. Evet, ulus. Arkadan kopyalar geliyor. Susar mısınız? Talha. Anlam kelimesinin eş anlamlısı. Anlam. Üç, iki, bir.
Anlam.
Var mı? Aklına geliyor mu Talha? Olmadı.
Anlam.
Neydi?
Mana.
Mana. Elendin Talhacığım. Arkadan sesler duymayayım lütfen. Ahmet Emir. Sual sorusu.
Soru.
Aferin. Ufak.
Nini.
Aferin. Büyük.
Küçük.
Oo. Eş anlamlısı. Büyüğün eş anlamlısı.
İri.
Ha, tamam. Ad eş anlamlısı.
İsim.
Aferin. Ahmet Emir. Beyazın zıttı.
Siyah.
Fuat, şişman eş anlamlısı.
Tombul.
Tombul. Nazlı. Doktor eş anlamlısı.
Hekim.
Aferin. Berfin, öğretmen.
Muallim.
Muallim. Ee, Ahmet Emir. Fazla.
Çok.
Fuat, besin eş anlamlısı. Besin.
Öğretmenim söyleyebilir miyim?
Hayır. Besin.
Üç, iki, bir. Bir dakika söylemeyin. Geliyor mu aklına? Gelmiyor. Elendin Fuat'cığım. Besin neydi eş anlamlısı? Gıda. Nazlı. Kıyafet.
Giysi.
E.
E, kıya.
Tamam. Giysi demen yeterli. Güçlü eş anlamlısı. Kuvvetli. Hikaye eş anlamlısı.
Öykü.
Nazlı. Açık kelimesinin zıttı.
Kapalı.
İçeri kelimesinin zıttı.
Dışarı.
Yukarı kelimesinin zıttı.
Aşağı.
Evet. Ee, basit eş anlamlısı.
Kolay.
Evet. Peki Berfin, basitin zıt anlamlısı?
Zor.
Aferin. Şşt. Hey. Dolu zıttı.
Boş.
Az zıttı.
Az.
Az kelimesinin zıttı. Üç.
Fazla.
Aa. İki. Bir. Fazlanın eş anlamlısı ne Nazlı?
Çok. Çok.
Sen, sen Nazlı mısın Ahmet? Olmadı. Şimdi fazla çok anlamına geliyor. Azın zıttını sordum ben sana, fazla dedin. O da kabul edilebilir bir şey. Şimdi başka bir kelimeyle değiştireceğim. Ee, ses eş anlamlısı.
A B C.
Aa, aa, olmadı. Olmadı, elendin. Neydi sesin eş anlamlısı? Hayır, sesin eş anlamlısı.
Var.
Harf.
Öğretmenim ne dedi ki?
A B C dedi. Çok gürültü duyuyorum. Çok gürültü duyuyorum. Şşt. Berfin'le devam ediyoruz. Berfin, tümce eş anlamlısı.
Tümce. Tümce.
Tümcenin eş anlamlısı.
Cümle.
Cümle. Ee, A B C eş anlamlısı.
Alfabe.
Aferin. Şimdi dolu zıttı.
Dolu.
Boş.
Boş. Acı zıttı.
Tatlı.
Hmm. Aklıma gelmiyor, yardım et.
Öğretmenim ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Beyaz.
Beyazın zıttı.
Beyazın zıttı ak.
Oo, beyazın zıttı.
Al.
Aa, beyazın zıttı.
Zıt diyor. Öğretmenim.
Ahmet Emir beyazın zıttı.
Kırmızı.
Oo! <laughs>
Siyah. Siyah.
Beyazın zıttı dedim.
Öğretmenim yanlışlıkla siyah.
He. Oo, durun. Şimdi son son son. Bak valla söyleyemeyeni eleyeceğim ha. Tamam mı?
Öğretmenim Berfin'i al deyince benim de aklım karıştı.
Şimdi Berfin yanıt eş anlamlısı. Şşt.
Cevap.
Aferin. Ahmet Emir baş eş anlamlısı.
Kafa.
Beyaz eş anlamlısı.
Ak.
Doktor eş anlamlısı. Konut eş anlamlısı.
Ev.
Elbise eş anlamlısı.
Kıyafet.
Kırmızı eş anlamlısı.
Al.
İhtiyar eş anlamlısı.
Yaşlı.
Fakir eş anlamlısı.
Yoksul.
Fakirin zıt anlamlısı.
Genç.
Oo!
Fakir.
Ahmet Emir elendin. Berfin bu grubun kazananı.